Kraliçem, Karatekin Selahaddin'in obasına gitmiş.
Güzel. Onu öldürmenin tam vakti.
Neden bu çapulcuyla uğraşıyoruz ki?
Selahaddin anlaşmayı bozduğu için dökülen her kandan onu sorumlu tutacaklar ve birbirlerine düşecekler. Karategin işte tam da bu yüzden en doğru hedef. Gidiyoruz.
Efendim?
Durum ne Leonard?
Selahaddin obadaymış efendim. Serhat Gazileri de obanın etrafında nöbet tutuyormuş.
Güzel. Serhat gazilerini aşıp geçeceğiz. Sonra da obasını yakıp kül edeceğiz. Selahaddin'i de obasının ortasında paramparça edeceğiz. Haydi.
Hayır olsun oğul. Nicedir taşıdığım kılıcım düşman elinde yitip gitti baba. Kendime yeni bir kılıç yaparım. Gayri yeni kılıcımı öz babamla dövmek yaraşır. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Bismillah.
Pusu almışlar. Hepsini öldürün! Dayanın!
Tam zamanında pusu içinde pusu böyle kurulur. Bunların elbiselerini alın. Şimdi sıra obayı ve Selahaddin'i biçmeye geldi.
Vur ha oğul, kor demirden bileğine şan olsun.
Vur ha baba! Kılıcımız hak yolunda kan olsun.
Ha? Vur ha oğul, mahir elin şu kılıca can olsun.
Vur ha baba! Kılıç sesi alemde destan olsun.
Bismillah.
Serhat gazisi kılığında olduğunuz için kimse sizi obaya kadar durduramaz. Obaya girdiğinizde kan gölüne çevirin. O Selahaddin'i de öldürün. Şimdi arabalarınızı haydi. Arabalar. Biz de Selahaddin'in paramparça oluşunu seyredelim Lennart.
Âlâ kılıç oldu. Ne bükülür ne kırılır. Tıpkı senin gibi.
Bu kılıcın hakkı yeryüzünden zalimin zulmünü kazıyıp alemi İslam'ın zafer mührünü vurmaktır. Ancak o vakit hakkını vermiş olurum.
Hak yolunda inşallah nice fetihlerde sallamak nasip olsun oğlum.
İnşallah baba. Her şey sırayla. Evvela Avram'ın hakkından gelmek icap eder. Sonra karşımızdaki cümle Haçlılar yerle bir olacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Serhat gazilere geldi. Sen neft mi istedin oğlum?
Ben neft istemedim. Bunlar Serhat gazileri değil.
Hepinizi öldürmeye geldik. En başta da sen öleceksin Selahaddin.
Okçular! Hazır ol! Fırlat! Kaçın! Selahaddin paramparça olmuştur şimdi. Obası da artık duramaz. Bir darbede iki hedef birden vurmuş olduk.
Selahaddin tehlikesini yok ettik.
Süreyya, iyi misin? Korkma geç. Geç lan, buradayım ben.
İyi misiniz? Haydi, haydi, haydi kalk. Haydi, haydi.
Rabia.
Ana!
İyi misin?
Rabia!
Ha.
Ana! Ana! Ana iyi misin?
Turuncu, iyi misin?
İyiyim ana, ben iyiyim ana. Rabia, bacım.
Eyüp!
Fatma! Rabia! Ha.
Eyüp!
Fatma iyi misiniz? İyi misin?
İyiyim Yusuf.
İyi misin?
Yusuf! Yusuf!
Oğlum!
Tez yaralılarla ilgilenin haydi!
Baba! Ha. Oğul!
Ha.
Bak! Ha. Ha. İyi misiniz? İyiyiz. İyiyiz oğlum. İyiyiz.
Biz iyiyiz. Ama oba perişan oldu.
Bu yaptıklarını yanlarına korsak anamızın sütü bize haramdır kardeşim.
Haydi oğul. Kardeşinle ananı otağa götürelim. Haydi.
Tamam.
Haydi oğul. Haydi.
Gel bacım gel.
Haydi haydi. Gel. Haydi Fatma haydi.
Gel.
Haydi
gel. Pars!
İyi misiniz?
Adamlara söyle etrafa dağılsın. Herkes tedbir alsın.
Emredersin emirim.
Bu soysuzların saldırıları durmak bilmeyecek emirim. Ne yapacağız?
Avram yaptı bunu. Tek hedef oba değil, beni de öldürmek. Ama hamle sırası bende. Canını ellerimle söküp alacağım onun. Ellerimle söküp alacağım. Aa!